Rüyada ölmüş babasının umreye gittiğini görmek eline çok hayırlı ve güzel fırsatlar geçeceğine, borcunu ödeyeceğine, kötü günlerinin, sıkıntılarının, sorunlarının ve problemlerinin son bulacağına, kazanılan başarılar sayesinde yüklü miktarda para kazanılacağına, mutluluktan ayaklarının yerden kesileceğine, kendisini adeta çocuklar gibi şen hissedeceğine alamet ettiği söylenir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş babasının umreye gittiğini görmek uzun zamandan beri işe yaramadığı ve kullanılmadığı düşünülen bir eşyanın elden çıkarılacağına, kendisine ve yaşamına çeki düzen vereceğine, ana baba dualarının alınacağına, eline çok hayırlı ve güzel fırsatlar geçeceğine, kazancında bereketin artacağına, deneyimli biriyle ortaklık kuracağına alamet ettiği söylenir. Rüya ilmine göre parasal olarak kötü bir durumun ortadan kaldırılacağına, akraba çevresindeki sorunların giderileceğine, borcunu ödeyeceğine, özel hayatın istenildiği gibi gideceğine, ticarette şansının hep yanında olacağına, kendisine daha uygun bir hayat kuracağına delalettir. Rüyada ölmüş babasının umreye gittiğini görmek her işten alnının akıyla çıkmaya, parasına para katarak zenginlik elde edeceğine, içinde bulunduğu üzüntülü durumun yakın zamanda düzeleceğine, eline geçen kazancın gün geçtikçe daha da artacağına, kötü günlerinin, sıkıntılarının, sorunlarının ve problemlerinin son bulacağına, yüklü miktarda bir para yardımı alınacağına, istediği gibi yaşayıp kafasını dinginleştireceğine işaret ettiği söylenir. Rüya ilmine göre kazanılan başarılar sayesinde yüklü miktarda para kazanılacağına, bankada önemli oranda parasının, birden fazla evinin ve arabasının ayrıca kendisine bolluk, bereket, ömür boyu kazanç getirecek bir işinin olacağına, saygın kişiliğini insanlar arasında yaymak için büyük bir uğraş vereceğine, çok büyük ve başarılı birkaç hamle ile çok daha hayırlı bir yola gireceğine, insanların imrenerek baktığı bir kişi olacağına, dertlerin ve sıkıntıların sona ereceğine işaret etmektedir. Rüyada ölmüş babasının umreye gittiğini görmek uzun zamandan beri hayal ettiği ve elde ettiği zaman büyük bir başarıya ve hayırlı kazançlara sahip olacağı şeyleri alacağına, mutluluktan ayaklarının yerden kesileceğine, herkesin itibar ettiği bir konuma yükseleceğine, sıkıntılarının ve dertlerinin çok yakın bir zamanda neşeye ve sevince dönüşeceğine, uğradığı zararların en kısa sürede kapatılacağına, işlerini kısa süre içinde ve sorunsuz olarak sonuçlandıracağına delalet ettiğine inanılır. Rüyanın tabirine göre hasara uğrayan bir eşyanın tamir edileceğine, güç ve kudret sahibi kimse haline geleceğine ve işinde göstereceği başarı sayesinde büyük bir itibar sahibi olacağına, kederlerin ve üzüntülerin geride kalacağına, sorunlarından ve sıkıntılarından yakın zamanda eş, dost ya da akrabalarından alacağı büyük destek sayesinde kurtulacağına, kendisini adeta çocuklar gibi şen hissedeceğine, maddi sıkıntıların biteceğine işaret eder.